Rahat bir şekilde otur. Ufak hareketlerle yerleş bulunduğun yere. Gözlerin sabitlensin. Kapanmalarına izin verebilirsin. Ve hareketsizliğe bırak kendini. Hareketsiz ve sessiz dururken zihninin durumunu fark et. Bugün düşüncelerin nasıl? Zihninin içindeki hareketler nasıl? Belki kalabalık ve çok gürültülü zihnin, belki de sakin, huzurlu, dingin. Değiştirmeye çalışmadan, yargılamadan şu anki durumunu gözlemlemeye başla. Düşüncelerin seni nasıl yönlendiriyor? Düşüncelerin peşine takılmadan onları dışarıdan gözlemlemen mümkün mü? Gözlemlemeye devam ederken zihninin başlangıçtaki durumunu ve şimdiki durumunu fark ediyor musun? Bir değişiklik olup olmadığını fark ediyor musun? Değişim, yeniden doğmayı kabul etmektir.
Değişim senin için ne kadar zor? Değişime direndiğinde neyi korumaya çalışıyorsun? Hangi değişimlere açık olmayı seçiyorsun? Değişim, yeniden doğmayı kabul etmektir.